Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Marullarım bitmiş. Evet, tazecik. Görüyorsunuz. Dereotum bitmiş. Bunun içindeki şunların adı neydi ya? Hardal.
Hardallar var.
Hardallarımız olmuş.
Maydanoz bitmiş. Çok az ekmişsin maydanozu.
Yok, çoktan da az yer, az çıkmış demek ki. Böyle. Sarımsaklarım çıkmış. Soğanlarım çıkmış. Evet arkadaşlar, böyle. Bunlar da toplanılacak gibi olmuş, değil mi?
Aa, ne güzel.
Güzel olmuş ha.
Hı.
Evet arkadaşlar. Şu da yer elması ha. Yer elması da çıkmış.
Yer elması değil o, böğürtlen.
Yok yok, şunlar yer elması. Orada yer elması da vardı ya. Evet. Şunlar karagöz müdür? Nedir bunlar? Bak.
O böğürtlen, böğürtlen. Şuranın böğürtlen oraya vurmuş.
Böğürtlen mi? Bu da mı böğürtlen?
Hı hı. Ne yapacaksın ki onu? Salar, sarar iki günden her tarafı. Çok öyle.
Sarsın, varsın sarsın. Ben severim, olsun.
İyi hadi biç.
Biçerim, biçerim tatlım, biçerim. Evet, sonra da bu şeyleri biçelim.
Orayı tüm biç.
Burayı mı?
Hı hı. Yeniden tazelesin gelsin.
Evet. İçinde Seval şey diyordu, anne bana biraz nane kurut diyordu. Nanesini kurutayım kızım.
Kızın, Seval'ın kurut oğlum. Nanen çok bir diye büyür, iki üç diye büyür daha.
Oho.
Hı hı.
Aynen öyle. Otunu da ayıtlayalım akşam. Ya hemen çıktık ya İsmet, ne bileyim ben.
Yok yok, bir şey yemek İsmet abi, sağ ol.
Şöyle bir dolanır geliriz dedik, ne bileyim. Evet evet, yapan, ne istiyorsun sen benden? O ne, o ne? Vallahi ben anlamam, onu sen yaparsın ancak. Yaparsın, yaparsın.
Fidasını koyak, sen fidal gel de İsmet abi.
İsmet. Yürü git. Gidiyormuş. Aa, arkamızdan çekme kız. <laughs> Şöyle güzel güzel çek beni. Evet. Şekerim. Böyle biz herifine her gün böyle ağız talaşı yapıyor. Sen yapıyorsun, ben yapıyorum. O da bilmiyor bahçeyi, ben de bilmiyorum. Şükür. Anladığımız yok da.
Hı hı.
Bir sefercik olmaz, bir sefercik olmaz diye diye diye. <laughs> 2 senedir ki Meyve alıyor, Beceremiyor.
Öğrenemediniz bir.
Evet arkadaşlar. Yaşlandık ya.
Ha, hepsini biç. Şu deve, şu deve yeter mi mediydi?
Gençken de bir şey bildiğimiz yoktu. Şunu mu?
He.
Yok.
Yaprağı bütünümüş onun.
Şu komşunun.
Hı.
Şu komşudan aldım. Ha, bunu yeter verdim.
He.
Aa, buradan da ne çıkmış? Allah yerim senin marul çıkmış ha.
He.
Devenin dibinde şeyin.
Hı hı.
Çok güzel çıkmış. O büyür büyür. Geçen şu tarafa vidaladıydım. Nasıl güzel olmuş ha?
Hı hı.
Değil mi? Vidalayınca da güzel oluyor demek ki.
Tabii tabii. Ha, dibinden dibinden.
Şöylecik. Anam bir yere gittim, bir sık dikmişler yaprakları. Ama hem de nasıl. İyi mi olur ola sık dikince? Yaprağı sık dikince iyi mi olur?
Ne yaprağını? Deve mi?
He.
Bilmem ki.
200 sene sonra buradan basmayla şey baş gelememi.
Hı hı.
İnşallah. Valla geçen buradan topladım güzel günleri. Nasıl güzel oldu. Sardım.
4 dakika olmuş ellerim değil mi?
He?
4 dakika olmuş.
4 dakika mı olmuş?
4.
Kırmızının üstüne bas. Kapat.